250. sorumuz aşağıdaki şekilde bir küpün karşılıklı yüzeylerinde bulunan sayıların çarpımı 5 üzeri 7'dir diyor bize. Evet, yanlardan ve üstten bakış açısına göre üst üste yerleştiren küplerin görünmeyen yüzü. Arkadaşlar şöyle düşünün. Mesela bu küpün görünmeyen yüzü neresidir? Burası gözüküyor, burası gözüküyor. Sol taraf diyelim, burası gözüküyor, bir de arkası gözüküyor. Gözükmeyen yeri tabanla tavanı arkadaşlar. Bunlar zaten karşılıklı. Bu ikisinin çarpımı ne yapar arkadaşlar? Bunu tavan ve burada tabandaki sayının çarpımı bize söylemiş onu. İkisininki 5 üzeri 7 yaptı. Bununkine bakalım arkadaşlar. Bunun da tabanı gözükmüyor, bir de tavanı gözükmüyor. Hangi sayılar yazılırsa yazılsın bu da 5 üzeri 7 yapar arkadaşlar. Bize çünkü görünmeyen yüzlerdeki üslü ifadenin çarpımını soruyor. Sıkıntımız şurada arkadaşlar. Bunun altında kalan arkadaşlar kısım kaç olmalı? Bakın bize zaten ne diyor? En az kaçtır diyor. En az olması için arkadaşlar biz bu altta hangi üslü ifade olsun isteyelim? Tabii ki 5 üzeri 1 değil mi? Bunun tavanını almıyoruz. Çünkü bunun tavanı gözüküyor arkadaşlar. 5 üzeri 1 ise bu ne olacak? 5 üzeri 6 ama biz bununla ilgileniyor muyuz arkadaşlar? İlgilenmiyoruz. Biz görünmeyen yüzü tabanı ile ilgilenmiş olduk. Yani görünmeyen kaç tane yüzeyi var arkadaşlar burada? Bakın en alttakinin tabanı ve tavanı 2 tane. Ortadakinin tabanı ve tavanı bir iki daha geldi 4. Bir de en üsttekinin tabanı sadece arkadaşlar 5 tane. Bu alttakileri ne yazarsanız yazın fark etmez. Buradan hep 5 üzeri 7, 5 üzeri 7 geliyor. Buraya ne yazdık en az olması için? 5 üzeri 1 yazdık. Burada tabanlar aynı. Üstleri topladığımızda 7, 7 daha 14, 1 daha 15. 5 üzeri 15 olarak bulmuş oluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.